Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine bir Sky Wars Challenge videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Ve evet, arkadaşlar dün son anda bir haber açıklandı. Arkadaşlar bugün dün arkadaşlar Cumhuriyet'in yüzüncü yılıydı ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olması şerefine bugün arkadaşlar okula tatil ilan edildi ve bugün okulda tarih yazılısı vardı ve tarih yazılısı da altı Kasım'a ertelendi arkadaşlar bizim okulda. Her neyse arkadaşlar meselemiz böyle okul veya yazılı değil. Mesela arkadaşlar tatil meselesi. Tatilden dolayı Tatilden dolayı pardon arkadaşlar Cumhuriyetimiz yüzüncü yılından dolayı tatil oldu ve bugün sizlere bir Sky Wars Challenge videosu çekeceğim. Artı bir tane short shorts videosu çekeceğim. Böyle hatalarımı hatalarımı düzeltme amaçlı bir shorts videosu çekeceğim. Arkadaşlar en sonki attığım shorts videosuna girerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Her neyse çok fazla boş yaptım. Arkadaşlar bugün efsane bir Sky Wars Challenge yapacağız. Başlık size değişik gelmiş olabilir. Şimdi size arkadaşlar başlığı anlatacağım. Arkadaşlar o, e, Skywars'ta sadece ok, ok ile hasar vurabileceğiz düşmanlarımıza. Onu düşünün yani. Sadece ok ve yayı kullanabileceğiz. Yani gerçekten çok zorlu bir challenge, çok zorlu bir challenge olacak. Her neyse aşırı fazla boş yaptım. Ve arkadaşlar size şöyle güzel bir haberim daha var. Arkadaşlar SonOyuncu Cumhuriyet'in yüzüncü yılı diye Cumhuriyet'in yüzüncü yılı diye tatil ilan ettiler ya. SonOyuncu bize hediyeler verdi. Gördüğünüz gibi skin üyeliği, kanat, kanat üyeliği, maske üyeliği, yani paketi diyelim daha doğrusu. Çok güzel hediyeler verdi. Sizler de arkadaşlar SonOyuncu giriş yaparak bu hediyeleri alabilirsiniz. Son, SonOyuncunun bilgilerini açıklamaya koyacağım. Sizler de giriş yaparak bu bilgileri alabilirsiniz. Pardon, bu hediyeleri alabilirsiniz. Bakın heyecandan konuşamıyorum gerçekten. Tatil diye bugün video çekeceğim hiç aklıma gelmezdi. Tatil olacak hiç aklıma gelmezdi. Heyecandan konuşamıyorum, kusura bakmayın. Hazırsanız challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar hızlıca oyunumuza giriş yaptık ve gördüğünüz gibi e, okçu şeyi meydan okuması aktif. Şuradan da görüyorsunuz. Ve arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi SonOyuncu bize skin üyeliğidir, maske paketidir, bu tarz hediyeler verdiği için direkt e, skinimi değiştirdim ve arkadaşlar şu an dışarıda inşaat sesi var. Size geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar oyunda sadece ok ile hasar vurabileceğiz. Yani bize acil yay ve ok lazım. E, şimdi bize yay ve ok nerede bulacağız? Yani ben bu challenge'ı tam incelemedim. Yani hiç incelemedim. Şimdi sizlerle birlikte göreceğiz. Sizlerle beraber açtım bu meydan okumayı bugün. Harita da küçükmüş ya. Haritanın altı yok mu? Aşağısı yok mu? Dur nasıl bir challenge'mış anlarız şimdi. Ölmemeye çalışacağız. Hiç hasar veremiyor muyuz yani kılıçla falan anladığım kadarıyla. Abi dur dur. Dur challenge'ı hiç bilmiyorum. Ölmememiz lazım. Dur. Ya dur. Kanka durur musun? Meydan okuman aktif oldu. Meydan okuman aktif. Birine sadece ok, ok ile vurabilirsin. Ha, hiç kılıcı kullanamıyoruz. Arkadaşlar yani sadece ok lazım bize. Bu challenge'da. Tam kılıçlar bak direkt işe yaramıyor. Tamam arkadaşlar anladım ben. Tamam tamam.
E arkadaşlar ne yapacağız? Adamızda çok nadir ok çıkıyor. İnşaat sesi de geliyorsa kusura bakmayın. İnşaat yapacakları tuttular bugün tatil diye, her neyse. Birisi siyah yazdı. A S yazacak vakit tam zaman olmadı. Pardon kanka, senden çok özür diliyorum. Cumhuriyet Bayramı'nı da kutluyorum. Şimdi bize ok ve yay lazım da. Aa, ok ve yay yok. Ne yapacağız? Aa, bu çok büyük sıkıntı. Ok ve yay lazım bize. Bunlar ne kanka? Ok ve yay lazım. Kılıçla vuramıyoruz hiçbir şekilde hasar. Biri mi geldi Beyze? Vuramıyorum ki. Aa. Bak, arkadaşlar gördüğünüz gibi skinimi değiştirdim. Ee, üyelik verdikleri için. Yine mevzu var chatte, her neyse. Skinim efsane de. Yay ve ok çıkmıyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz bu challenge'da? Aa, yay çıktı şimdi bir tek e, ok bulması kaldı. Tamamdır. Ok bulması kaldı. Yay çıktı, tamamdır. Ee, şimdi oku nereden bulacağız? Bir tane daha chest var mı? Ha, görmemişim arkadaşlar, pardon. Şimdi ok lazım bize de. Ya arkadaş çakmak taşı ne ya? Çakmak taşı ve çelik ne? Bize ok lazım. Ok ok. Challenge olmayacak yoksa. Başarısız olacağız. Ya oğlum. Aa, ne yapacağım? Arkadaşlar genişe maça geçtiğim gibi geçtiğim gibi oyun hızlıca başladı. Tamam. Ee, ne oluyor lan? Çıkamıyorum. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar yay, yay buluyoruz, ok bulamıyoruz. Bazen de yay ve oku hiç bulamıyoruz. Allah Allah. Bu challenge çok zorlu bir challenge olacak gibi. Daha bakın videonun başlarından belli etti challenge'ın zorluğu. Gerçekten. Ne yapacağız abi? Challenge çok zor lan. Artık videolarda sizin sizinle beraber oynamaya başladım. Kendi başıma daha iyi oynuyorum. Videolarda heyecandan yavaş oynuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın sizinle beraber alıştım artık. Arkadaşlar CraftRise'e girmiyorum diye CraftRise'ı dışlıyorum zannetmeyin. CraftRise'da e, video, video çekmelerimi şu anlık bitirdim. Yani CraftRise'da da CraftRise'da CraftRise'da hediyeler vardı arkadaşlar. yüzüncü yılı özel. CraftRise'da da girip bakabilirsiniz. Her neyse. O değil de arkadaşlar biz ne yapacağız? Bu challenge çok zorlu. Yayı, yayı bulabiliyoruz ama oku bulamıyoruz. Gerçekten en zorlu challenge'larımızdan biri olacak galiba bu Skywars'ta. Ee, şimdi ne yapacağız abi? Yay çıktı mı? Hayır. Bu sefer çıkmadı. Ya ya adamları vuramıyorum ki bile. Ben mi yavaş vuruyorum? Adamlar mı çok vuruyor? Yoksa makrolar mı? Her neyse.
Evet, yine challenge'ımızı açtım arkadaşlar hızlıca ve hmm, skinim nasıl olmuş arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi sonuncu kanat, kanat paketi de verdi. Kanat, kanat da taktım. Ender ejderhasının kanadını taktım. <laughs> Çok iyi oldu. Arkadaşlar ya olmuyor, olmuyor. O, ok, ok gelmiyor ki. Ya, yayı buluyoruz, ok gelmiyor bu sefer de. Bu challenge gerçekten çok zorlu ya. Tamamen fail olacak galiba bu video. Yok, bu videoyu çekemeyeceğim. Başarısız yok. Gitti. Tamam, gitti bu challenge. Boş, boş video olacak bu gerçekten. Harbi. Ne yapacağım şimdi ben ya? Ah! Ben birisine vurmadım ki. Acaba T N T, acaba T N T'ye doğru vurduğum için mi o şu uyarıyı verdi? Her neyse. Aa arkadaşlar T N T de gerçi, gerçi bir tane N T C arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ondan o şey uyarıyı verdi. Ay, konuşamıyorum ya heyecandan. Yani tatil diye direkt videoya giriş yaptım, konuşamıyorum heyecandan. Öte yandan bir de challenge zor. Ben bu challenge'ın hiç zorlu olacağını düşünmedim. Yani U S C challenge'ında bile iyi kötü altın elma buluyorduk yani. İlk başlarda. Sandıksız Skywars challenge'ında bile e, en azından birileri zırhlarını düşürüyordu, e, itemlerini düşürüyordu. Yok, bunda hiç yay, yay ve ok bulamıyoruz ya. Kılıçla vurmaya çalışsak kılıçla vuramıyoruz zaten. Uyarı veriyor. Bu arada arkadaşlar bu açtığım meydan okumalar sadece bana özel değil, yani YouTuber'lara özel değil, sadece herkes açabiliyor bu, bu meydan okumaları. Skywars'a girip bakabilirsiniz. Aynı yabancı serverlar gibi, helal olsun sonuncuya. Yabancı serverlarda oluyor genelde bu meydan okuma özelliği. Yani sonuncuya helal olsun. Yabancı serverlardan alıp eklemiş kendi serverlarına. Ha, zombi. Evet, pardon, iskelet. Tamam, iskeletimiz bizi savunur. İskeletimiz bizi savunur. Şimdi ne yapacağız abi? Yay buldum. Aha, ok bulduk. Tamam tamam, dur dur. Birilerinin gelmesini bekleyin, dur. Şu an yay ve ok bizim için var ya aşırı değerli. Ölmememiz gerekiyor. Bak girdi araya. Hayır, hayır, hayır. Lag'dan ölürsek var ya çok pis söverim. Allah Allah. Sövmek, sövmek istemiyorum. Zaten bugün tatilde, tatilde heyecanla konuşamıyorum. Bak hala da konuşamıyorum.
İsabet ettirebilsem yok. O konusunda pro değilim işte bu sefer de. O sıkıntı. Hı. Aa, bir tane daha, bir tane zombi şeyi var la, yumurtası, tamamdır. Yav mu? Neyse bir şey yok. Ee, neredesiniz oğlum? Neredesiniz? Aha. Aa, adamı isabet ettiremedim. Ne yapacağım? Dur dur dur. Aa, olmadı. Arkadaşlar son bir maç atalım, sonra videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, son maçımızla karşınızdayız ve e, bayağı zorlu bir challenge oldu bu. Yani denediğime pişman oldum ama arkadaşlar sizler için feda ettim yani. Es diyor. Bakın SonOyuncu daha az toksik var dedik. Dünkü videodan pardon dünkü videodan sonra dün, dünden önceki videodan sonra nazar değdi son oyuncuya. Gerçekten toksik az dedik, son oyuncuda yok. Hayır, hayır. Çakmak lazım. Aa! Öldük. Öldük. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizleri eğlendirebilmişimdir. Umarım çok güzel zorlu bir challenge yapabilmişimdir. Zaten arkadaşlar zorluydu. Videonun içerisinde gördünüz. Arkadaşlar son, son oyuncunun bilgilerini aşağıya bırakacağım. Siz de bu e, skin üyeliğinden, kanat paketinden, maske paketinden faydalanabilirsiniz. Skywars oynayabilirsiniz. Bedwars oynayabilirsiniz. Ee, arkadaşlar diyeceklerim bu kadar da. Bir de İletişim linkim açıklamada, ona da bakabilirsiniz. Instagram, Steam, Discord, Facebook hepsi orada arkadaşlar. En son Instagram'da yirmi dokuz Ekim özel paylaşım yaptım. Discord'da da duyurusunu attım. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bugün bir, bir tane de short videosu gelecek. Ondan sonra da okulum var zaten. Yazılılara çalışacağım edeceğim. Cuma'ya kadar bekleyin arkadaşlar. Cuma günü short videosu gelecek. Yani Cuma'ya kadar yokum. Yazılılara çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.